Slime'lı dondurma şakası yapacağım. Ay Efe! Anneciğim dondurma nerede? Al al çabuk çabuk. Çabuk çilekli dondurma nerede? Al çabuk. Çabuk annem. Ay eriyor eriyor Efe, çabuk ye çabuk ye.
Anne bu ne?
Dondurma.
Ne biçim dondurma anne?
Ay eridi eridi Efe, eridi hep Efe.
Anne. Bunu kanacağımı sandın değil mi?
İnanmadın mı?
Bu slime.
Gerçekten inanmadın mı? Ya halbuki seni kandırmaya çalışmıştım ya. Tamam ama şimdi dondurma getireceğim sana, bekle. Gerçek dondurma getireyim. Tamam, bunu istemedim. Bunu anladı Efe slime olduğunu. Tüh. Emir sen dondurma ister misin annem? Ha? Emir al sana dondurma anneciğim. Ay Emir de istemedi. Abisi Emir'e bir şey aç, bir şey aç. Sıkıldı. Efe'ye yeni bir dondurma götüreyim. Efe! Anneciğim. Şaka yapıyorum. Efe vanilyalı dondurma getirdim sana, al. Al annem. Al anneciğim. Al bebeğim. Vanilyalı dondurma çok güzel. Bir tadına bak, bak bir, bak bir. Çok güzel değil mi?
Anne bu kırık, kırık yumurta bu anne.
<laughs> Hayır atma sakın. Sakın atma Efe, atma, gel buraya. <laughs> Efe ya. Attı dondurmayı. Efe tamam tamam şaka yapmayacağım. Üzülme tamam, sana dondurma getiriyorum. Geç içeri geç. <laughs> Şimdi şu bitmiş dondurmayı götüreyim bari. Çubuğu içinde mi bakayım? Heh, içinde çubuğu. Efe sana Magnum aldım anneciğim. Al Magnum annem. Al Magnum getirdim sana. Al anneciğim. Ne oldu annem?
Anne.
Anneciğim alsana bak Magnum.
Bu boş ya.
Hayır Efe, içinde dondurma çubuğum var.
Sadece dondurma çubuğu mu yiyeceğim?
<laughs> Sadece bunu yiyeceksin.
Bunu mu yiyeceğim?
<laughs>
Yemem ben bunu. Dondurma yerim ben. Hem de vanilyalı.
Vanilyalı mı?
Sadece vanilyalı.
Sana çok güzel bir dondurma getireyim mi?
İnanmıyorum.
Kocaman bir dondurma.
Tamam.
Tamam bak getiriyorum. Bekle. Bekle Efe.
İnanmıyorum.
Hala inanmıyorum diyor. Ben de olsam ben de inanmam. Efe'nin oyuncak dondurmasını götür. Neredeydi o? Bakalım. Heh. İşte dondurma. Dondurma sonuç olarak. Efe, dondurmanı getirdim.
İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Bir dondurma. Bak sana dondurma getirdim. Efe.
Hayır anneciğim, o zaman ben de bunu Emir'e götüreceğim.
Bu gerçek değil.
Sana gerçek dondurma yok Efe.
Bu gerçek değil.
Yok. Ben de bunu Emir'e götüreceğim. Emir!
Gerçek değil o.
Anneciğim al sana dondurma. Güzel bir dondurma. Sevdin mi anne? Ay ne güzel dondurması var Emir'in. Emir yesin bunu. Abiye de gerçek dondurma. Aa, beğenmedin mi? Bak çıkıyor. Ah.
Emir o gerçek dondurma değil ama.
Seni kandırdım. Kaçıyorum. Abiye de gerçek bir dondurma götürelim. Tamam tamam. Söz. Efe.
İnanmıyorum, inanmıyorum, inanmıyorum.
Gerçek bir dondurma bak.
İnanmıyorum, inanmıyorum.
İnan bana gerçek. Bak bak bak. Tamam hadi al ya anneciğim. Bak afiyet olsun, tamam mı? Şaka yaptım. Birazcık şaka yaptım, tamam.
İstemiyorum artık.
Aa, Efe.
Daha da getirme dondurma.
Hmm, küstün mü?
Evet.
O zaman dışarı çıktığımızda söz sana Twister dondurma alacağım, tamam mı? Anlaştık mı? <laughs> Tamam anlaştık hadi. Magnum istemediğini biliyordum zaten. Söz veriyorum alacağım dışarı çıkınca. Tamam. Efe'ye sürpriz yapalım. Şu pizzaları bırakayım. Önce mutfağa. Tamam. Pizzalar kalsın şöyle Efe görmesin. Bakalım Efe ne yapıyor? Efe ne yapıyorsun?
Anne karnım çok acıktı. Ne zaman gelecek bu yemek?
Hmm, yemek mi? Yemek gelmeyecek ki Efe. Ben sana yemek getireyim mi?
Tamam olur.
Tamam bekle. Ben şimdi sana yemek getireceğim. Şimdi Efe'ye yemek getireyim. Kandırayım Efe'yi. Efe'ye zeytin götüreyim sadece. Efe'ye getirdim. Az zeytin yiyeceksin.
Zeytinmeyeceğim ben. Yemeyeceğim.
İstemedin mi? Ama çok güzel zeytin. Hmm, o zaman başka bir şey getireyim. Tamam. <laughs> Biraz daha kandırmaya devam edelim. Efe'ye patlıcan götüreyim. Efe'ye çok güzel bir şey buldum bak. Sana ne getirdim? Patlıcan. Anneciğim patlıcan yeseydin bari. Bunu da mı istemiyorsun? <laughs> Tamam peki başka bir şey buluruz biz de, ne olacak? Bunu da kabul etmedi. Bakalım başka ne bulsak.
Domates. Domates götüreyim Efe'ye. Salkım domates. Tamam, süper. Efe, buldum ne yiyeceğini. Ta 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 tam domates. Bunu da mı beğenmedin? <laughs> Efe, <laughs> bunu da mı beğenmedin?
Ben ne zaman yemek yiyeceğim? İstemiyorum artık. Hiçbir şey getirme.
Aa, küstün mü?
Evet.
Ne getirsem mi yemeyeceksin?
Evet, getirme.
Peki o zaman ben de ne getirsem yemeyeceksen getirdiğimi kendim yerim. Şunu götüreyim. Seni haylaz seni. Şimdi pizzayı görünce bakalım yemeyecek misin? Bakalım. Ta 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 ta. Hadi götürelim bakalım bunu. Ay ben de çok acıkmıştım ya. Neyse. Getirdiğimi zaten Efe yemeyecekti. Bunu koyayım.
O da ne?
<laughs> Hani yemeyecektin? Ne getirsem yemeyecektin ama Efe.
Nem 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 nem.
Yiyecek mi? Anneciğim, anneciğim sana şaka yaptım.
Evet.
Hadi gel sofraya oturalım da hepimize getirdik.
Nem. Nem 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 nem.
Koş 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 koş. Emin misin bu konuda? Anneciğim bu kocaman bir kaydırak, ne yapacağız bunu?
Büyük koyacağız. Havuzu da kırarsın bebeğim. Emir'le beraber çabur çumbur ineriz onlar.
Efe.
Havuza da çıklarız.
Anneciğim bence almayalım. Kalsın.
Aldık artık parasını da ödedik.
Hayır, ben şimdi bunu geri götüreceğim. Efe geri götüreceğim onu, almayacağız.
Senin işini bitiriyorum. Kovacağım seni.
<laughs> Aldık aldık, hadi gidelim bakalım. Evde merakla bekliyorum nasıl olacak diye. Bakalım yürü hadi gel kapıyı.
Hadi bakalım. Bunun taşıması da bana kaldı.
Evet.
Evet Nuh.
Kocaman şey.
Teyze taşıyor onu.
Acaba bir Nuh nasıl taşıyabilir onu?
Yürü bakalım. Efe kaydırak. Efe bence gel gerçekten vazgeçelim ya.
Vazgeçmiyorum.
Anneciğim bak çok büyük ama ne yapacağız bu kadar büyük kaydırağı?
Efe gel, bence alıp kaçalım, yürü.
Efe gel buraya. Ya getirin onu, almayalım diyorum size.
Bu taraftan gidiyoruz, bu taraftan.
İşte bak doğru yol. Efe gel gel. Gel buraya Efe. Efe bak sana ne diyeceğim. Gel ben seni parka götüreyim. Boş ver bu kaydırağı, almayalım.
He kesindir. Yok ya.
Efe benimle taşıyabilir misin peki birazcık?
Evet biraz taşı ver bakalım buna.
Gel bakalım.
Çok güzel bu da ya. Bakayım ışıkta nasıl parlıyor mu?
Bak şöyle taşıyalım, dur.
O sen senin yapıyorsun, ben yapamıyorum.
Heh.
Bu nasıl?
Efe tut bakalım hadi.
Tut bakalım hadi.
Hadi taşıyoruz Efe.
Omzuna yükle.
Hadi bakalım.
Bu senin görevin, senin çünkü.
Hadi bakalım canım. Aferin Efe.
Bakalım Emir sevinecek mi buna?
Ne güzel taşıyorsun ya. Helal olsun sana. Ağır.
Boynum acıtıyor.
Ee, ne yapalım, taşıyacaksın artık. Yürü bakalım eve doğru, çuf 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 çuf.